Bosfori'de varmış bir kral, tüm arkadaşlara da haber sal. Çok çok uzun, çok yolumuz var. Sular orada bir başka akar. Bosfori'de varmış bir kral, tüm arkadaşlara da haber sal. Çok çok uzun, çok yolumuz var. Sular orada bir başka akar. Bulacağım seni denizlerin gizli, Bosfori'nin efsanesi. Bulacağım seni denizlerin gizli, Bosfori'nin efsanesi.
Ay, umarım labirente giden yolu kullanmamışlardır. Labirentten çıkış çok zor. Üstelik çok fazla tuzak var.
O zaman bu yoldan giderim de. Gerçi bu yolda biraz karanlık ama.
Hangi yoldan gittiklerini bilmiyoruz. Bence iki ayrı gruba ayrılıp iki yoldan da gitmeliyiz.
Ben labirentten giderim.
Ben de seninle geliyorum.
Oy, ben ne yapacağım da?
Sen de bu yoldan gidebilirsin. Kolay olandan.
Biraz karanlık ama olsun.
Merak etme Takahamsi. Yosun fenerimi sana vereceğim.
Mağara balıklarına dikkat et Takahamsi. Uykularından uyandırılmaktan hiç hoşlanmazlar.
Mağara balıklarımı, uy.
Oh, bu da olmadı. Kaybolduk tünelde. Aa! Aa! İmdat!
Biba!
İmdat!
Merak etme Biba. Şimdi kurtaracağız seni.
Çek tuti çek.
Çek tuti çek!
Ay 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 ay. Buradan kaçsak iyi olur.
Merak etmeyin. Kara robotu yanımda.
Ha?
Hadi binelim.
Biba, çalıştır kara robotunu. Labirentin duvarları bize doğru geliyor. Ay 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 ay.
Ay!
<laughs> Kurtulduk.
Ne oluyor Biba?
Bilmiyorum. Robota bir şeyler oluyor.
Biba, çabuk ol. Labirent peşimizde.
Ay, çalışmıyor.
Ama neden?
Yakıtı bitmiş.
Olamaz.
Kara robotundan inip kaçalım.
Kapıyı aç Biba.
Açılmıyor.
Ay. Kolay yolmuş. Yüzgecimi göremiyorum da. Bu nasıl kolay yolda? Oy, Alesta sessiz ol demişti. Mağara balıkları uyanırsa kızarmış.
Ah, nereye çarptım? Eyvah, fenerim. Gitme. Uy, gitti. Ha, bu ışık da ne? Mağara balıklar uyandılar demek ki. Uy, uy. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Takahamsi. Ben arkadaşlarımı bulmak için gelmiştim de buraya. Dur size resim göstereyim. Ha, buradaki arkadaşlarımı gördünüz mü? Geçtiler mi buradan? Uy, durun. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Gıdıklanıyorum. Amanın. <laughs> Ay, durun. <laughs> İmdat! Oy, imdat! <laughs> Şimdi yanımızda birkaç yosun pupu olsaydı iyi olurdu. Karnım çok acıktı. Hoşça kal Bosfori.
Bence yardım istemeye devam edelim. Belki sesimizi duyan birileri olur. İmdat!
İmdat!
Sesler buradan geliyordu.
Ama burada kimse yok.
Heh, işte burada. Sarmaşık sakinleştiricisi dökmeliyiz.
Hay!
Ah, kurtulduk.
Çok üzgünüm Biba. Kara robotunun yakıtı bitmişti. Söylemeyi unutmuşum.
Önemli değil Babu. Bir an önce çıkmalıyız tünelden.
Önce kara robotuna yakıtını koymalıyım.
Oy! Oh, kurtuldum da. Aa, oy, oy, amanın, oy, oy. Başıma gelenler. Baloncuk. Neler oluyor da? İmdat, oy, oy. Bu da ne suda? Nereye geldim ben?
Bosfori'nin dibine hoş geldin. Uzun zamandır buralara kimseler gelmiyordu. Şimdi gemime binip istediğin oyuncağı seçebilirsin cesur balık.
Oy!
Oh, Takahamsi bu yola tek başına mı gitti?
Evet, bu yol kolay olduğu için buradan gitmek istedi.
Hemen gidip onu alalım. Vay ay ay ay. Oh.
Ay başım. Meğer kolay sandığımız yol aslında zormuş.
Aha, Takahamsi tek başına kim bilir nasıl zorlandı.
Hoş geldiniz de.
Ha?
Takahamsi?
Takahamsi?
Hadi gemiye gelin de.
Ha? Yoksa burası mı?
Evet, burası Bosfori Kralı'nın evi.
Bugün ne kadar çok ziyaretçim var böyle. Hoş geldiniz. Hadi kendinize oyuncak seçin.
Bulduk. Bosfori'de bir kral varmış.
Başardık.
Geçen hafta Boğaz'da kar vardı. Arkadaşlarımla birlikte kartopu oynadık. Her şey çok eğlenceliydi. Ama sonra Çupa'ya bir şeyler oldu. Halsizleşti ve hapşırmaya başladı.
Hapşı!
Bugün takahamsi ile birlikte Çupa'yı doktora götüreceğiz.
Biba! Biz geldik de.
Heh, işte geldiler. Şimdi doktora gitme zamanı.
Öksür bakalım. Aç bakalım ağzını. Şimdi de kulaklarını görelim.
Ah, çok hastayım doktor amca. Ah.
Eyvah, hapşıracak galiba.
Doktor bey, bir şeyler yapın da.
Sıkı tutun, sıkı, sıkı sıkı tutun.
Hapşı! Ay, oh. Çok yaşa uşağım.
Çok yaşa.
Ay, yüzgeçlerim ağrıyor. Nesi varmış da iyileşecek mi doktor bey?
Çupa balık gribi olmuş.
Balık gribi mi? İyileşecek mi da? İlacı var mıdır? Çupa, canım dostum benim. Uy, uy.
Merak etmeyin, telaşlanacak bir durum yok. İlaca da ihtiyacı yok. Birkaç gün yatsın, dinlensin, geçer.
Ah, her yerim ağrıyor. Nasıl olur doktor bey?
Hı?
Bir ilacı olmalı. Vah benim canım arkadaşım. Yardım edin doktor bey. Bir şeyler yapın ya.
Pekala. Eğer bulabilirseniz ıhlamur çayı çok iyi gelir.
Ihlamur. Nereden bulurum da? Söyleyin de hemen gidip alayım. <laughs>
Kestane ormanında bulabilirsiniz.
Oy, kestane ormanı mı? Ah, gitmeyin, yanımda kalın.
Ama ıhlamur çayı sana iyi gelecek Çupa. Gitmek zorundayız.
Bir kişinin hasta yanında kalıp refakatçi olması iyi olur tabii.
Ben senin yanında kalırım Çupa.
Pekala, ben de kestane ormanına gider ıhlamuru bulurum.
Tek başına yapabilir misin uşağım?
Arkadaşım için yaparım.